Bir önceki dersimizde gördüğümüz iki dört veya dört dört olarak lanse edebileceğimiz ritimleri tamamlayıp davulculuk kariyerinizdeki ilk ritimleri çaldıysanız, şimdi bu ritimlere piyasada alışkın olduğumuz farklı isimlerle anılan klasik dört dört ritim, money beat ya da the beat şeklinde vurgulanan davul ritmini çalmaya başlayabiliriz. Gerçekten çok basit bir ritim. Davulun temel ritimleri arasında en önemli yere sahip olan ritimlerden birisidir. Ben bunu anlatırken pek çok öğrencime şunu söylüyorum. Dünya üzerinde dinlediğiniz parçaların yüzde doksanı popüler olan pek çok parça tamamen bu ritim üstüne kurgulanır. Zaten The Beat ya da Money Beat denmesinin sebebi basit ve etkili bir ritim olması, her yerde çalınması ve birinin aklına davul çalmak dendiğinde ilk gelen ritimlerden biri olmasından kaynaklanıyor. Tekniğine bakacak olursak, tabii ki her zamanki gibi davula oturuşum, baget tutuşum, vuruşum tamamen düzgün olacak şekilde. Önceki derste gördüğümüz bir, iki yani tıs, tak ya da dum, tak şeklinde yaptığım çalımda iki vuruşun arasına fazladan bir hi-hat vuruşu ekliyorum. Bu ritmi çalarken iki farklı sayım yönteminden söz etmek mümkün. Bunların doğrusu ya da yanlışı yoktur. Sadece biz akademik olan kısmını bilelim, bu yeterli. Ya bu ritmi bir, iki, üç, dört şeklinde sayacağız ya da bir ve iki ve üç ve dört ve şeklinde sayacağız. Bunların ikisi arasında bir seçim yapmak gerekirse ben kendim bir, iki, üç, dört diye öğrendim. bir, iki, üç, dört diye çaldım. Çok sonradan bir ve iki ve sayımına alışmaya başladım. Bunun sebebi de şu oluyor. Biz müzikte bir parçaya eşlik ederken, bir parçayı yazarken diğer enstrümanları da düşünerek ortalama hızlarda parçalar yazarız. Yani bir parçayı yüz B P M'de yazarız ki farklı enstrümanlar yüz B P M üzerinde parçaya rahat eşlik edebilsinler. Fakat davulda biz parmaklar gibi ya da kol bilek hareketi gibi bir kemancı gibi ya da nefes gibi zor kontrol edilen bir şey değil. Primitif bir şekilde uzuvlarımızı kullanıyoruz. Bu demek oluyor ki biz davul çalarken ve çalışırken çok rahat bir şekilde iki yüz B P M, üç yüz B P M gibi hızlara eşlik edebiliriz. Bu nota bölünmeleri yani subdivision'lar, on altılık, sekizlik, otuz ikilik varyantlar dahil olmadan sadece klikle birlikte üç yüz B P M'de çok rahat bir çalım yapabiliriz. Fakat diğer enstrümanlar bu hızlara rahat bir şekilde çıkamayacakları için biz müzikte şöyle bir hileden yararlanıyoruz. Şarkı yüz B P M üzerine yazılır.
Davulcu sekizlik nota dediğimiz bir kliğin iki vuruşa bölündüğü notaları çalar. Bu yüzden biz V'li çalmaya başlarız. Şimdi kafayı daha fazla karıştırmadan bu bilgiyle ister bir iki üç dört ister bir V iki V şeklinde sayacak olalım. Çalacağımız ritim şu. Bu ritimde yaptığım şey sağ elimle dört kere hi-hat vuruşu yaparken birinci vuruşta kick, üçüncü vuruşta trompet vurmam. Bu nedenle bir iki üç dört diye sayarken dört hi-hat, birde kick, üçte trompet ya da bir ve iki V sayımında bir ve üçte kick, iki ve dörtte trompet yani backbeat şeklinde kodlayabiliriz. Eğer bir iki üç dört diye sayıyorsak tabii ki çaldığınız parçaya, parçanın kliğine ya da parçanın aranjesine göre değişmekle birlikte genel geçer bir bilgi olarak kulağımızda küpe olmasında fayda var. Eğer bir ve iki ve üç ve dört V şeklinde sayacak olursam ritmi iki kere az önce çaldığım ritmi çalmış olmam gerekiyor ki bir ölçü yani bir dördü tam sayabileyim. Bu durumda bir iki üç dört saydığım zamanlarda çaldığım ritmi iki kere düşünmek zorundayım. Yani iki kere çaldığım ritim bir ölçüye tekabül ediyor. Tabii ki bu bilgi çaldığınız parçanın kliğine, ölçü düzenine ve aranjesine göre değişiklik gösterir. Şimdi hep birlikte ritmi tekrar edelim. Bu ritmi çaldıktan sonra birazcık daha hızlanmayı, sevdiğiniz, bildiğiniz parçaları dinleyip bu ritmi onların içinde bulmayı ve o parçaları çalmayı deneyebilirsiniz. Birazcık daha hızlandığımızda bu ritim şuna dönüşüyor.
Daha hızlı çaldıkça daha tanıdık gelmeye başladı değil mi? İster rock, ister pop, ister funk, ister disco hiç fark etmez. Hangi müzik türünü dinleyecek olursanız olun, hangi çalımı yapacak olursanız olun, bu ritme dair bir parçayı mutlaka duyacaksınız. Dünyada en sık kullanılan ritimlerden birisi olan Standart dört dört The Beat, günümüzde farklı uzuvlar üzerine yüklenen farklı görevlerle gelişerek çalınmaya devam ediyor. Bu ritimleri ileride çeşitlendirmeyi, süslemeyi, farklı varyasyonlar çalıp olduğundan daha farklı duyurmayı çalışacağız. Fakat bu dersimizde öğreneceğimiz bir diğer şey, bir önceki derste öğrendiklerimizin üstüne bu ritmi ekleyebilmek. Önceki derste hatırlarsınız ki bir, iki, üç ve dört ya da bir ve iki, üç ve dört gibi çift kick kullandığımız, iki kick vuruşu yaptığımız ritimler çalışmıştık. Şimdi hep birlikte iki kick'i bu ritme uyarlayalım. bir, iki, üç, dört şeklinde saydığımızı varsayarsak, birinci ve ikinci vuruşta kickle birlikte hi-hat, üçüncüde trompet hi-hat ve bir tane boş hi-hat vuruyorum. Tüm vuruşların arası eşit olacak bir şekilde bu ritmi yavaş yavaş çalışmaya başlayabiliriz. Birazcık daha hızlanabiliriz. Eğer bu ritmi de rahat bir şekilde yaptıysak, hadi iki ritmi birleştirelim. Son, iki, üç, dört. Bu ritimle birlikte aslında temel rock davulculuğunu görmüş oluyoruz.
Rock çalımlarında, pop çalımlarında pek çok parçada tekrardan yinelemek gerekirse bu ritim veya benzerlerini duyabilirsiniz. Bu ritimleri yeni öğreniyorsanız bolca çalışmaya, ritimleri sadece hi-hat trompet arasında değil, ride, crash ve hatta tomlarda çalmayı deneyebilirsiniz. Bu ritmi davul üzerinde çeşitlendirmeyi görelim. Eğer bu ritimlere zaten aşinaysanız, bu ritimlerde birazcık dinamiklerle oynamayı deneyebilirsiniz. Yaklaşık on beş yıllık davulculuk hayatımda hala en sevdiğim ritimlerden birisi az önce çaldığımız bu partisyon. Ve bunu çalarken yapmayı en sevdiğim şeylerden birisi kicklerle birlikte, yani iki kick vuruşuyla birlikte açık hi-hat kullanmayı tercih ediyorum. Olduğundan birazcık daha kirli, birazcık daha funky bir çalım duyuruyor. Bir örnek verecek olursak, davul çalımında çok büyük ustaları birazcık takip edip izlemeye başladıktan sonra Steve Jordan'dan benim gördüğüm hareketlerden biriydi. Kendisini de bu arada eğer takip etmiyorsanız ve dinliyor, dinlemiyorsanız bana kalırsa burada dersi durdurun ve birazcık Steve Jordan'ın çalımını inceleyin. Kendisi groove ağırlıklı bir davulcu olmakla birlikte bir davulcunun ritimlerini canlandırmak için nasıl küçük numaralar yapabileceğini bize çok güzel gösteriyor. Ondan gördüğüm bir numara olmuştu. Kick'le birlikte birazcık daha açık tıslayan bir hi-hat vermek. Gördüğünüz gibi ben çalarken tabii ki işin içine birazcık daha ghost vuruşları dahil ettim. Sol elimi dahil ettim. Bunlar olmadan sadece hi-hat'i birazcık daha kirli çalmayı deneyebilirsiniz. Ya da ilk iki kick vuruşunu hi-hat yerine crash'le birlikte çalmayı deneyebilirsiniz. Görülebilecek, denenebilecek pek çok fazla varyant var. Eğer bunun birazcık daha üstüne düşmek istiyorsanız kick varyasyonları adlı dersimize devam edebilirsiniz.